Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenler, çok kıymetli bir zatı baz alarak bugün sizlerle beraber Tarih Sohbetleri programımızı gerçekleştirmiş olacağız. Hakikaten nevi şahsına münhasır denilebilecek zatlardandı. Hatırlayın, daha önceki programlarımızda sizlere biraz olsun bahsetmiştik bu husustan. Nedir? Osmanlı sultanları özellikle kimlikleri itibariyle, zatları itibariyle özellikle ilk on tanesi e, nevi şahsına münhasır insanlardı. İttifakla beraber bütün tarihçiler bunların deha derecesinde hem ilmi seviyelerinin hem e, siyasi seviyelerinin hem de savaş stratejisi bağlamında mükemmel olduklarını ifade ediyorlardı. Öyle ya, çok az sayılık ordularla e, kendilerinin kat be kat üstün sayıya hakim olan orduları bertaraf etmişler. Böylelikle İ'lâ-i kelimetullah için, yani Allah kelimesini, Allah lafzını bütün dünyaya yaymak için uğraşmışlardır. İşte Yıldırım Bayezid Han Hazretleri de bu zatlardan bir tanesi. Sadece bu değil, tabiri caizse ilklerin padişahı. Baktığınız zaman yapmış olduğu savaşlarda hayatı boyunca hakikaten hem dini mübini İslam çizgisine aşırı derecede riayet etmiş, hem de şahsiyetiyle, zatıyla, e, her noktada yapmış olduğu hizmetlerle, savaşlarıyla e, adına yaraşır şekilde Yıldırım ünvanı kendisine halk tarafından verilmiştir. Hakikaten önemli bir şahsiyet. Yıldırım Bayezid Han Hazretleri bin üç yüz altmış yılında Edirne'de dünyaya geldi. Edirne'de dünyaya gelen e, ilk Osmanlı padişahıdır bu arada. Hakikaten çok önemli e, hüviyete sahip. Bununla beraber çocukluğundan itibaren, gençliğinden itibaren babası Murad-ı Hüdavendigar Hazretleri'nin tabiri caizse dizi dibinde bütün savaşlarına, bütün meşveretlerine katılmıştı. Özenle yetiştirilmiş, hem dini mübini İslam bazında hem de e, savaş stratejileri bazında e, özenle e, hocalar tarafından, lalalar tarafından ele alınmış ve yetiştirilmiş çok kıymetli bir zattı Yıldırım Bayezid Han Hazretleri. Babasının vefatını bir önceki programlarda sizlerle e, hasbihal etmiş, konuşmuştuk. Hatırlayın ki bir şehit babanın evladıydı. Kosova Savaşı'nda e, savaş kazanılmış, ordugah e, tabiri caizse savaş alanı e, teftiş edilirken Miloš Obilić ismi, e, isimli bir zalim tarafından harç, hançerlenmiş ve kısa bir müddet koma halinde bulunduktan sonra Hakk'a yürümüştü babası. Babasının vefatı esnasında bizatihi orada bulunmuş, babasının başını kucaklarına almış, ağlaya ağlaya başında dua etmişti hatırlayın. Babası ona bir söz buyurdu. Dedi ki, evladım, eğer ağlayacaksan bana değil, ümmeti Muhammed'in haline ağla. Onlar için ağla, onlar için üzül. Hepimizin varacağı yer burasıdır. Dolayısıyla bizler din-i mübini İslam'ı, Allah kelimesini, yani i'lâ-i kelimetullah için biz savaşıyoruz. Allah kelimesini yaymak için savaşıyoruz. Dolayısıyla bizim üzülünecek bir halimiz yoktur. Muhakkak ki ölüm herkesin başına gelecek. Bu ölüm bizim başımıza en güzel şekilde geldi. Şehadet şerbetiyle Allah'a kavuşuyoruz. Dolayısıyla bana üzülmeni istemiyorum. Oğlum, benden sonra başa geçeceksin.
Almış olduğun bu beylik yükünü çok güzel bir şekilde sırtlayasın. İnsanlara iyi ve adil olarak davranasın. Bu şekilde hükmedesin. Oğul, unutma, sakın ha attan inmeyesin. Bu sözler hakikaten tabiri caizse e, kalbine hançer gibi saplanmış ve babasının bu sözünü ömrü boyunca tutmuştu Yıldırım Bayezid Han Hazretleri. Öyle ki ömrü boyunca seferlerden sefere koşturan Yıldırım Bayezid Han Hazretleri bir an dahi attan hakikaten inmemiş tabiri caizse bu vesileyle de Yıldırım ünvanını almıştır. Kosova Savaşı'nda dahi bu cengaverliğini görüyor. Bir o cenaha bir bu cenaha yardım etmek suretiyle elindeki gürzüyle beraber e, savaş meydanında serden geçti bir vaziyette savaştığını herkes görüyordu. İşte böylelikle babası vefat ettikten sonra birçok tarihi kaynağımız bu arada e, kronolojik kaynaklar bağlamında ilerlersek birçok tarihi kaynağımız babasının vasiyeti vesilesiyle kendisi beyliğe geçmiştir ve devleti hakiki bağlamda sultanlık mertebesine ulaştırmıştır. O zamana kadar Anadolu beylikleriyle hemen hemen hiçbir Osmanlı padişahı savaşmamıştır. Bunun tabi bir takım sebepleri var. Neden? Çünkü Osmanlı Beyliği malumunuz küçük bir beylik halinde teşekkül ediyordu. Yani küçük bir beylikti. Dolayısıyla eğer Anadolu'daki bir takım beyliklerle bu savaşları sürdürürlerse kendi bulunmuş oldukları konum haliyle tehlikeye girecekti. Müslüman, Müslümana kırılmış olacaktı. Bunu istemiyorlar. Gözlerini Avrupa'ya dikmiş, Batı'ya dikmiş haldelerdi. Rumeli'ye geçtiler ve Rumeli'de fütühatlarına devam ettiler. İşte bununla beraber Rumeli'de birçok düzeni sağlamış olan, e, hatta e, Kosova Savaşı'nda öldürülmüş olan Lazar'ın e, oğlu olan Stepan Lazarovic'in kız kardeşiyle evlenmiş, yani Lazar'ın kızıyla evlenmiş. Dolayısıyla onlarla da akrabalık tesisini kurmuş ve artık Rumeli'yi tabiri caizse elinin altına hapsetmiştir. Bununla beraber artık Anadolu beylikleri Osmanlı gibi bir gücün farkına varıyor ve dolayısıyla sık sık taarruzda bulunuyorlardı. Birçok beylikle beraber bu bağlamda savaşlarını devam ettirmiş ve Devlet-i Aliye'yi hem Anadolu topraklarında hem Rumeli topraklarında ciddi bir vukufiyete ve ciddi bir nüfuza sahip bir devlet haline getirmiştir. Sadece bununla beraber değil. Malumunuz e, meşhur e, Niğbolu zaferini de elde etmekle beraber Abbasi halifesinin, bizatihi İslam halifesinin teveccühüne mazhar, mazhar olmuş ve kendisinden aldığı mektupla beraber öylesi bir zafer elde ettiniz ki, hakikaten çok önemlidir. Öylesi bir zafer elde ettiniz ki bu zaferinizle bütün İslam ümmetini sevince gark ettiniz. Hatırlayın, öyle zordu ki Yıldırım Bayezid Han Hazretleri bir yandan Anadolu beylikleriyle uğraşıyor, bir yandan haber geliyor ki bütün Haçlılar aleyhinize ittifak oldu, size doğru saldırmaya geliyorlar. Niğbolu Kalesi'nde Doğan Bey, orada kale komutanlığı vazifesini yürüten Doğan Bey artık erzakın bittiğini, hakikaten dayanamayacaklarını ifade eden bir takım mektuplar yazmasına rağmen ordu üç günlük mesafedeyken Yıldırım Bayezid Han Hazretleri atı çatlayıncaya kadar, atı yarılıncaya kadar dört nala koşturuyor, koşturuyor, koşturuyor.
Ve Niğbolu Kalesi önlerine geldiği zaman kale komutanı olan Doğan Bey'e hatırlayın öyle sesleniyordu. Bre Doğan. Bu ifade hakikaten çok önemlidir. Aralarındaki samimiyeti, aralarındaki ülfet ve muhabbeti ve bir sultanın halkı için ne kadar yıprandığını gösteriyordu bize. Halbuki bazı tarihçiler diyor ya, Osmanlı sultanları ile halkı arasında uçurum vardı. Onları görmek mümkün değildi. Onlarla birlikte olabilmek mümkün değildi. Sultan insanları teba olarak görüyordu. Onlara hizmetkar olarak görüyordu. Onlara bir nüfus sağlamıyordu. Halbuki baktığınız zaman Yıldırım Bayezid Han Hazretlerine atı çatlarcasına koşturuyor. Üç günlük mesafeyi bir günde kat edip ismine yakışır bir şekilde yıldırım gibi Niğbolu Kalesi'ne yetişiyor ve bağırıyordu. Bre Doğan. Kale komutanı Doğan Bey oradan çıktığı zaman bakıyor ki sultanın sesi geliyor. Sultanım ne ettiniz? Buraya kadar sokulmasaydınız, buraya kadar gelmeseydiniz canınız tehlikeye girecek. İfadeler hakikaten çok önemli. Diyor ki hiç aman ha dayanasın, hiç önemli değil benim canım vesaire. Aman ha dayanasın, ordu üç günlük yoldadır. Yetişeceğiz sana, kaleyi düşürmeyesin, aman dayanasın. Bu şekilde kendisine hitap ettikten sonra, ordunun konumunu bildirdikten sonra Doğan Bey'e tabiri caizse bir manevi destek olduktan sonra tekrar ordusunun başına koşuyor ve Niğbolu Ovası'na yetişmiş oluyordu. Karşısında devasa bir Haçlı ordusu. Onlarla ciddi bir çarpışma söz konusu ve bu çarpışmanın yegane galibi olarak Yıldırım Bayezid Han Hazretleri, hatta oraya giderken hatırlayınız meşhurdur anlatılır. Ee, Yıldırım Bayezid Han Hazretleri e, bir ahit veriyor kendisi için, bir adakta bulunuyor. Eğer diyor bu Niğbolu zaferini kazanabilirsek, çünkü ciddi bir orduyla karşı karşıyasınız ve hakikaten sıkıntılı bir nokta. Diyor ki eğer bu savaşı kazanabilirsek e, Rabbime adağım olsun yirmi tane cami yaptıracağım. Bu adaktan sonra savaş kazanılıyor. Tabi bu savaş esnasında bir rivayete göre, bir rivayete göre daha da eski e, bir hadise, bir savaş vesilesiyle e, damadıyla tanışma hadisesi de vardır. Orayı da sizlerle beraber kısa bir parantezle anlatmış olayım. Malumunuz Emir Buhari Hazretleri, Emir Sultan e, Bursa'nın manevi büyüğü, manevi korucusu olarak bilinen Emir Sultan Hazretleri aslında bazı kaynaklarda Üftade Hazretleri olarak da geçiyor. Ama Emir Sultan Hazretleri'nin özellikle o döneme ciddi bir damga vurduğu görülmüş oluyor. Hatta Fatih'in babası ikinci. Murat Han Hazretlerine dahi kılıç kuşandırdığı bazı kayıtlarda e, matbudur. Dolayısıyla Emir Sultan Hazretleri henüz genç, e, özellikle Seyit, e, Orta Asya toplumundan, e, Asya toplumundan e, önce Hicaz'a, daha sonra da Anadolu topraklarına hicret etmiş olan genç bir seyyah tabiri caizse. Yani o dönem bazıyla konuşuyoruz. Bir mutasavvıf, bir seyyah. Emir e, Sultan Hazretleri, onun hayatına çok değinmiş olmayacağım ama önce Hicaz topraklarına geliyor. E, orada tabii seyitlerin kaldığı misafirhaneler var. İstiyor ki kendisi de orada bir misafirhanede kalmak. Böylesi bir müracaat ettikten sonra diyorlar ki seyit olmayanı almıyoruz. Şeceren var mı elinde? Yok. E, o zaman diyor ispat etmek için dedemin huzuruna gidelim. Yani kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna gidelim. Nasıl kıymetli bir zattan, bir zat olduğundan bahsetmek istiyorum size. O yüzden bu parantezi hemen açayım istedim. Gidiyorlar, Efendimiz Aleyhisselam'ın huzurundalar.
Bir mahcubiyetle etrafındakilerin de şahitliğiyle beraber buyuruyor ki Esselamu aleyke ya ceddi. Ey dedeciğim, selam senin üzerine olsun. Ve kabirden gelen bir ses oradaki herkesi şaşkına çeviriyor. Ve aleyküm selam ya veledi. Ey oğulcağızım, ey çocuğum, ey torunum. E, aleyküm selam, selam senin de üzerine olsun şeklinde e, Efendimiz Aleyhisselam karşılığı vermiş oluyor. İnsanlar hakikaten hayran e, olmuş vaziyette, hayretler içerisinde baka kalıyorlar. Ve öyle bir iltifat görüyor ki, öyle bir tazim görüyor ki Medine-i Münevvere'de artık insanlar fevc fevc misafirhanesinin kapısını kıracaklar tabiri caizse. O gece bir rüya görüyor. Efendimiz Aleyhisselam rüyasında diyor ki, kendini fahşettin, gizliye vurdun. Kendini fahşettin, açığa vurdun. Dolayısıyla e, burada artık çok tanındın. E, sana Allahü Teala bir takım işaretler gösterecek. İlk kandilin sönmüş olduğu yer değil, ikinci kandilin sönmüş olduğu yer değil, üçüncü kandilin sönmüş olduğu yere yerleş. Oraya evini, barkını kur, irşadını orada yap. Sana bu vazifeyi veriyorum demesiyle beraber istemeyerek de olsa Medine-i Münevvere'yi terk etmiştir. Rivayetlere göre, bazı eserlerde geçmiş olduğuna göre ki bunların aslı menakibnamelerdir. Onların bir takımında zikredilmiş olduğuna göre e, ilki e, Suriye topraklarında sönüyor. İkincisi Bilecik civarlarında sönüyor. Üçüncüsü ise yani Bilecik İnegöl arası e, ışık sönüyor. Üçüncüsü ise e, Bursa'ya geldiği zaman sönüyor ve orada yerleşme kararı alıyor Emir Sultan Hazretleri. Fakat bir gece rüyasında e, Fatma Hundi Hatun vardır. Yıldırım Bayezid Hazretleri'nin kızı. Hakikaten çok takva, çok muttaki, mükemmel bir hanımefendiydi. Tarihi kayıtlara göre abid, e, hayırsever, ihlaslı, hakikaten e, tabiri caizse e, herkes için bir rol model olabilecek bir hanımefendiydi. Yıldırım Bayezid Hazretleri'nin kızı. Çok güzel eğitim almış. Rüyasında üç gün kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i görüyor. Diyor ki torunlarımdan e, falanca ile seni nikahladım. İşte Emir Sultan'ı gösteriyor ona. Emir Sultan Hazretleri sabahına haber gönderiyor. E, düşün yani kimsenin birbirinden haberdar olmadığı bir e, ortamda sağlanmış olan bir hadisedir bu. Sabahına bir aracı yolluyor. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam rüyamda bana dedi ki seni Yıldırım Bayezid Hazretleri'nin kızı e, Fatma Hundi Hatun'la e, nikah ettik. O yüzden böyle bir emirle beraber ben talip olmak istiyorum kızınıza. Yıldırım Bayezid Han o dönem seferde. Tabi seferde olan Yıldırım Bayezid Han Hazretlerine daha sonra bu, e, bu hitap gidiyor. Böylesi bir hadise kendisine bildiriliyor. Kendisi aşırı derecede e, tabiri caizse hiddetlenerek nasıl olur da bir derviş böyle bir şeye tenezzül eder? Yani benim müsaadem olmadan, ben orada olmadan böyle bir istekle nasıl gelebilirler diye hiddetleniyor Yıldırım Bayezid Han Hazretleri. Hakikaten Osmanlı'nın en hiddetli padişahları kimlerdir diye sorulsa bir numara Yıldırım Bayezid.
İkinci numara Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'dir. E, tabiri caizse öflü padişah derler onlara. Çok hiddetlilerdir onlar. Hiddetleniyor ve diyor ki tez kendisinin kellesi benim huzuruma getirilsin. Böyle bir şey yapılamaz. Hatta bir rivayete göre kızının dahi kellesini istiyor. Çünkü aralarında bir münasebet mi oldu da ben savaştayken alelacele nedir bu yani hadise? Dolayısıyla hiddetleniyor ve böylesi bir e, ferman çıkartıyor. Fakat Molla Fenari Hazretleri Yıldırım Bayezid Han Hazretleri'nin bu fermanından sonra fermanın Bursa'ya ulaştığını gören Molla Fenari Hazretleri ulema olarak e, elinden gelen en güzel şeyi yapıyor. Ve burada şunu da anlayabiliyoruz. Yani bir alim Osmanlı'da susuyor, sultan ne derse onu yapıyor. Böyle miydi? Yoksa şer-i şerifin olduğu yerde, yani şeriat-ı garra-i Muhammediye. Yani Kur'an-ı Kerim'in, Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisi şerifleri ve sünnetinin olduğu yerde hayır kardeşim burada duracaksın. Bu hükmü veremezsin, bu fermanı veremezsin diye ikaz edebiliyor muydu? İşte bu Molla Fenari Hazretleri'nin yazmış olduğu mektupta açıkça görülüyor. Molla Fenari Hazretleri diyor ki sultanım, önce bir övgü metiyeden sonra hakikaten böyledir, insanların makamına iltifat etmeniz doğal bir hadisedir. E, dolayısıyla hürmete layık olanlara bu şekilde e, hitap söz konusu oluyor. Bir övgüden sonra diyor ki sultanım, size gelen haber nasıldır bilmem ama e, Efendimiz Aleyhisselam'ın nesebinden böylesi pak, böylesi mübarek bir zat yoluna altınlar döşesek o şekilde çağırsak yeğdir. Öyle bir zattan bahsediyoruz. Yani size kim damat olmak istiyor haberiniz var mı diyor. Normalde kızmış olabilirsiniz, tepki sunmuş olabilirsiniz ama bu zat başka diyor sultanım. Bu zat öyle bir zat ki yani Emir Sultan'la alakalı hem ilmi derecesi olarak hem ahlaki olarak hem Efendimiz Aleyhisselam'a e, nesep birliği açısından öyle faziletli ve öyle bir zat kızınıza talip olmuş ki e, dolayısıyla böylesi bir insanı eğer biz isteseydik de yoluna topyekün altınlar sermek suretiyle Bursa'ya davet etseydik zannediyorum böylesi mükemmel bir zatı buraya bulamazdık, denk getiremezdik diyor. O yüzden fermanınızı geri çekmenizi istirham ediyorum. Eğer böyle bir yanlış yaparsanız da e, bu vebalin altından katiyen kalkamayacağınızı ifade etmek istiyorum diyor ve bu idam kararını geri çektirmiş oluyor. Yıldırım Bayezid Han Hazretleri ikinci mektubunda öyleyse hiçbir hüküm verilmeye, yani düğün de yapılmasın, e, isteme de olmamış kabul ediyorum. Ben oraya geldiğimde tetkikini yapacağım e, sözleriyle beraber seferden dönülmesi bekleniyor. Seferden dönüldükten sonra Yıldırım Bayezid Han Hazretleri e, Emir Sultan Hazretlerini görür görmez tabiri caizse maneviyat sarhoşluğuna tutuluyor. O kadar seviyor ki, o kadar tabiri caizse hayran oluyor ki bir de bir alamet vardır. Bazı e, şeylerde geçer, menakibnamelerde geçer. E, Emir Sultan Hazretleri rivayete göre Yıldırım Bayezid Han Hazretleri'nin bulunmuş olduğu o seferde artık kale düşmüyor, kapı kırılması lazım, e, asker yılmış durumda, son hamleler eğer o günde o baskı kapıyı kırmazsa, kaleye girilmezse kaldırılmak zorunda kalınacak kuşatma. Böylesi zor bir anda bir genç gözüküyor. Ee, uzun boylu, yeşil cübbeli, yeşil sarıklı kale kapısına bir omuz vuruyor ki kapı kırılıp açıyor. Ee, serden geçti askerlerimiz e, içeri dalıyorlar. Dolayısıyla böyle bir hadise olduğunu gören Yıldırım Bayezid Han Hazretleri o kapıya vuran delikanlı kimdi onu bana bulun getirin diyor. Fakat orduda kimse daha önce böylesi bir zatı görmemiş ve bulamıyorlardı. Yıldırım Bayezid Hazretleri Bursa'ya geldiğinde işte karşısında o delikanlıyı görüyor. Bazı rivayetlere göre ise yine aynı savaşta yaralanmış olan Yıldırım Bayezid Han Hazretleri atından düşmüş, e, yaralanmış bir genç kendisine yardım ediyor ve mendiliyle yarasını sarıyor. Bir tampon vazifesi yapıyor. Yarasına pansuman ediyor. E, Yıldırım Bayezid Han Hazretleri savaştan geldikten sonra ben sizi bir yerden hatırlıyorum, tanıyorum sanki bana yardım etmiş olan asker sen miydin diye sorunca efendim e, uygun görürseniz e, mendilim bir tane vardı. Mendilimi tekrar geri alabilirsem memnun olurum şeklinde hitabıyla kerametini de izhar etmiş oluyordu. İşte böylelikle Yıldırım Bayezid Han Hazretleri kızı Fatma Hundi Hatun'u Emir Sultan Hazretlerine nikahlamıştı. İşte böylesi Emir Sultan Hazretlerinin mükemmel bir zat olduğunu sizlerle paylaşmış oluyoruz. Yıldırım Bayezid Han Hazretleri de böylesi bir devrin cengaverlerinden tabiri caizse. Adım adım her adımını kendisine danışıyor, kendisine soruyor. Bir yanda zahiri alimlerde şer-i şerifi en güzel şekilde tatbik edebilecek ilimde zirve olan Molla Fenari Hazretleri. Bir yanda maneviyatın en yüksek kanatlarından biri olan Efendimiz Aleyhisselam'ın nesebi alilerinden gelen ve Nakşibendi silsilesinin de bağlanmış olduğu Emir Külal Hazretlerinin de e, çocuğu olan, Emir Sultan Hazretlerinin de e, kıymetli oğlu olan e, Emir Sultan Hazretleri e, iki cenahını da Yıldırım Bayezid Han Hazretlerinin doldurmuş oluyorlar. İşte bu vesileyle adak adamış olduğu yirmi camiyi de yine Emir Sultan Hazretlerine danışıyor. Böylesi bir adam vardı. Bu fütühat bize nasip oldu. Böylesi bir zafer nasip oldu. Dolayısıyla böyle bir hizmette bulunmak istiyorum. yirmi tane cami yaptırmak istiyorum Bursa'ya deyince Emir Buhari Hazretleri de Emir Sultan Hazretleri de kendisine diyor ki e, efendim isterseniz yirmi kubbeli tek bir cami yapalım ki insanlar cumalarda, bayramlarda hep beraber bir araya gelebilsinler. Yani büyükçe bir cami olsun. Dolayısıyla Müslümanların ittifakı olsun. Hepsi bir araya toplanabilecek, gönül birliği yapabilecek bir mekana sahip olabilsinler. Bu şekilde vermiş olduğu fetva ile beraber Ulu Camii'de kendi devrinde yapılmış oluyor. İşte Yıldırım Bayezid Han Hazretleri hakikaten bu zatların e, tabiri caizse göstermiş olduğu ışık muvaciyesinde hayatını idame ettirmiş zatlardan birisi. Sadece bu değil. Şeriat-ı Garra-i Muhammediye'ye o kadar sağlam bağlıydı ki Ulu Cami yaptırıldıktan sonra e, bir emri daha vardır. Hünkâr Mahfili. İlk defa kendisi zamanında yapılmıştır. Diyoruz ya ilklerin padişahıdır.
E, ilk defa hünkâr mahfili adeti kendi zamanında çıkmıştır. Dolayısıyla hünkâr için de bir e, namaz kılma yeri ayrılmıştır. Bunun da ilginç, e, bunun da ilginç bir hikayesi ve hadisesi vardır ki kısaca buna da değinmiş olup e, bu programımızı hitama erdirelim. İnşallah daha sonraki bölümde Yıldırım Bayezid Han Hazretleri'nin e, Ankara Savaşı'na giden süreci ve Ankara Savaşı'nda Timur'la olan mektuplaşmalarını ve neticelerini sizlerle paylaşmış olalım. Tabi dediğimiz gibi Hünkâr Mahfili'nin meydana gelme hadisesi de çok ilginçtir. E, şöyle ki Yıldırım Bayezid Han Hazretleri bir mahkemede hakim, e, bir mahkemede şahit olarak çağrılıyor. Yani bir dava görülecek. Bu davada şahitlik yapması gereken bir kimse rica ediliyor. Bu da Yıldırım Bayezid Hazretleri. Kendisi geliyor. Efendim diyorlar, e, şahitlerimizden biri de yerinde hazır oldu. Kim diyor Molla Fenari Hazretleri? Yıldırım Bayezid Han. Diyor ki yok, ben onun şahitliğini kabul etmem. Koskoca Osmanlı Sultanı'ndan bahsediyoruz ve öflü bir padişah. Hakikaten sert mizaçlı bir padişah. Diyorlar ki nasıl olur Osmanlı padişahı, ne sıkıntısı olabilir de. Diyor ki ben bir kere namazda görmedim onu cemaatte. Diyorlar efendim güvenlik vesilesi vesaire namaz kılmıyor değil. Ya namaz kılmıyor değil, tamam ben inanıyorum onun beş vakit namaz kıldığına ama bunu zahiren de görmemiz lazım. Bir Müslümanı namazda görmemiz lazım. Beş vakit namazda olduğuna şahit olabilmemiz lazım bizim bu adamın. Dolayısıyla e, kendisi kıldığı namazdan e, ona kefil olabilecek kimseler de yoksa, çok e, maiyetiyle beraber kılıyorsa bunu biz bilemeyiz. E, dolayısıyla kılıyor mu kılmıyor mu noktasında da şüphe olan bir kimsenin şehadetini ben kabul edemem. Bu şekilde mahkemeden ihracı sonrasında herkes diyor ki Molla Fenari Hazretlerini ciddi bir akıbet bekliyor. Tabi böylesi olmuyor da Koca Sultan Yıldırım Bayezid Han Hazretleri ilk defa Bey Sarayı'nın bulunmuş olduğu yere bir mescit inşa edilmesini emrediyor ve beş vakit o mescitte namaz kılmaya gayret ediyordu. Sadece bu değil, beş vakit namazlarını orada kılmaya gayret eden Yıldırım Bayezid Han Hazretleri güvenlik sebebiyle ilk defa Hünkâr Mahfili'nde yaptırmış. Bu şekilde beş vakit namazı sadece maiyetiyle kılan Yıldırım Bayezid Han Hazretleri artık halkla iç içe namaz kılma adetinde padişahlar arasında ilk başlatan olmuştur. Rabbim inşallah şefaatlerine nail eylesin. Ee, bizleri de bu zatlar gibi namaz hassasiyeti, dini mübini, İslam hassasiyeti olan ve alime, ilme gereğince kıymet veren zatlardan etsin diyoruz. Önümüzdeki programda da inşallah sizlerle beraber e, gerek ilk kardeş katli mevzuundan kısaca bahsetmiş oluruz. E, hem Bayezid isminin ilk defa Osmanlılar'da kullanımını, hangi manaya geldiğini ve hangi sebeple asıl kullanımı nasıl olması gerektiğini sizlerle paylaşmış oluruz. Ve bununla beraber de Timur'la olan mektuplaşmaları, çok ilginç ifadeler vardır ve e, Karamanoğulları'nın da bazı müdahaleleri vardır. Bu noktada da e, bütün cihetleriyle sizlerle beraber araştırmış olacağız. E, önümüzdeki programda da inşallah dediğimiz gibi bunları ele almış olacağız. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.